Diyarbakır'da Dicle Nehri kenarına kurulan depremzedeler için çadır kent su basmaları fırtına yüzünden yerinden kaldırılmış. Oraya harcanan yüz yirmi beş milyon T L olduğu tahmin edilen para suya teslim. O kadar insanın oraya yerleştirilmesi, geri oradan çıkarılması, o e, bütün alet, edevat, her şeyin kurulması, elektriğin, altyapının, kanalizasyonun getirilip sökülmesi ve hepsinden önemlisi o insanların hayal kırıklığı, oraya yerleştirilip sonra da oradan çıkarılan insanların hayal kırıklığı parayla ölçülmez. Bir şiir vardır. Herkes bilir Avanos'un yolunu, testi cam kırığından bellidir. Ya o Dicle'nin kenarına o deprem kentinin, o çadır kentin kurulamayacağı bellidir, bellidir de dinlemezler insanı. Birileri mutlaka bu ülkenin becerikli, uzak görüşlü ve sağduyulu insanlar vardır. Ve onlar demişlerdir, ya bu böyle olmaz. Ötekiler demiştir ki sen karışma, sana ne? Yap diyorlar, yapılacak. Yapıldı, söküldü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.